Herkese selamlar. Dantel kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapmış olduğumuz örtümüzün, çiçeklerimizin şimdi yaprak anlatımını paylaşacağım. Daha öncesinden yapmış olduğumuz zemin ve bu kenar sık iğnesini de anlatmıştım. Ve nasıl ilerlediğimi de göstermek adına yapraktan önce sık iğneyi anlatayım birazcık. Böyle hiç şey yapmadan, artırma eksiltme yapmadan bu köşelerde şey oluyor. Zaten artıyor, büyüyor kendiliğinden. Bir işlem yapmaya gerek kalmıyor. Ve her sık iğneye bir tane batıyoruz. Çünkü başında e, anlattım ben bir önceki videoda. Başında düzgün yaptığımız için sonrasında bir yerinde bir şey yapılmasına gerek kalmıyor. Böyle her sık iğneye bir tane batıyorum. Şimdi köşeyi anlattıktan sonra ne kadar düzgün durduğunu göreceksiniz. Bir tane batıyoruz. Üç tane zincir çekiyoruz. Böyle karşıya geçip karşıdaki sık iğnelere de tek tek batıyoruz. Artık bunu kaç sıra yapmak isterseniz bu dördüncü, dördüncü sıra burası. Gördüğünüz gibi elimde şu an yapıyorum, yani ütü falan hiçbir şey yok. Dümdüz. Bakın burası da öyle. Yani hiçbir yerde çekme, kabarma, üst üste volanlama, hiç öyle bir problemle karşılaşmazsınız. Böyle düzgün bir danteliniz olur. Çiçekleri anlattığım videomda var. Şimdi bu çiçeklere yaprak yapacağız. Yapraktan sonra tomurcuk ve e, yaprağımızın dalını anlatacağım bir dahaki videomda da. Burada şimdi bu yaprağın yapılışını paylaşacağım. Daha önce yaprak yapımını anlatmıştım. Ama bunun bir hani şurası farklı.
Bir de arka kısmından çok fazla uzamasını istemediğim için burada bir farklılık var. Onu anlatacağım. Birlikte örtümüzü tamamlamış olacağız. Yani zemini anlattım. Kenar sık iğnesini anlattım. Çiçeklerin yapılışını anlattım. Şu an yaprağı anlat, anlatacağım. Sonra dikim aşaması, tomurcuğu, bitmiş halini paylaşacağım sizlerle. Bu şekilde. Polyester otuz no ip kullandık. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz. A ipi, suni ipek, elli numara polyesteri iki kat yapabilirsiniz. Bu sorular sıkça sorulduğu için her videoda mümkün olduğunca anlatmaya çalışıyorum bildiklerimi. Tığ olarak da e, istediğiniz elinize yatkın olan, ipinize yatkın olan tığ, yani on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz hemen hemen hepsini de kullanıyorum. Neden hepsini kullanıyorum? Mesela bu ipe diyelim ki on sekizi on sekizde yapamam. Ama sizi belki de yapabilirsiniz. Eliniz hangi tığa alışkınsa mesela takılır. Böyle. Onu siz ayarlayacaksınız ama ben yine de hani size anlatma ihtiyacı hissettim. Çok fazlaca sorulduğu için. Genelde hep kullandığım, elime alışkın, yatkın olan tığımla yapmayı tercih ediyorum ki ipim almazsa eğer farklı bir numara tığ kullanıyorum. Yani kalınlığı, inceliği, polyester olması inanın hepsi fark ediyor. Ama bazı insanlar da var ki yirmi bir numarayla bile dantel, elli numara ördüğümüz dantel ipiyle bile A ipini örebiliyorlar. O yüzden tığ numarası vermek çok da mantıklı gelmiyor bana. Yani dediğim gibi genelde on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz numaralar kullanılıyor bu, bu tarz iplerde. Söylediğim gibi polyester iki kat yaparsanız, otuz numarayı kullanırsanız, A ipi kullanırsanız hepsini de kendiniz ayarlayarak bulsanız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi yirmi tane zincir çekeceğim yaprağımın yapılışı için. Şurayı anlatıyorum.
Böyle yirmi tane zincir çektik. Hemen yanındaki sık iğnemize batarak şöyle tek kanatlarını alarak aşağı doğru ilerliyorum. Benim şu an elimde kullanmış olduğum tığım uç kısmı biraz kancalı ve o da bu polyester ipi e, yaparken kaymasını engelliyor, takılmasını engelliyor. Benim için çok rahatlık, kolaylık sağlıyor. O yüzden bunu tercih ediyorum. Yani hangisiyle daha rahat örebiliyorsanız. Böyle tek kanatlarına batarak bütün sık iğne bitene kadar ilerliyorum. Sık iğne diyorum, affedersiniz, zincir. yirmi tane zincir çekmiştik. Zincirlerin her bir kanadına batarak ilerliyorum. Burada da hemen karşıya dönerek aynı yere bir tane daha batıp hemen yanındaki hepsinin karşısına birer tane daha batacağız. Bu sefer de diğer başa kadar ilerleyeceğiz. Mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde yaparsanız atlamazsınız. Arada yeşil ipi, başladığımız ipi yürüterek kaybettik. İsterseniz kesip yakabilirsiniz. Bu şekilde başa kadar ilerliyoruz. Şu an e, anlatırken sonra seyrettiğimde şöyle yapmasaymışım, böyle yapmasaymışım diyorum ama inanın şu an yani bu videoyu çekmiş olmam bile büyük bir şey. Çünkü bayağı büyük sağlık sorunları yaşıyorum. Başa kadar geldim. Bu şekilde dönüyorum. Tek kanadına batarak aşağı iniyorum.
Şöyle bir görüntümüz olacak. Bunlarla uğraşmak beni yormuyor aslında. Açıkçası beni dinlendiriyor. Ama bazen işte hani yerimden kalkamayacak kadar bile ağrılarım olduğu için yapamayabiliyorum. Anlatırken de eksiklerim olabiliyor. Ama tabii ki bana iyi geldiği için, inşallah daha iyi olacağım için mücadele veriyorum. Şimdi burada en son şöyle üç tane zincir çekelim. Bu tarafın en son tek kanadına kadar geldik. Şimdi karşıya geçeceğiz ya. Bakın buna bunun e, tam ortadaki hiç şey boşluk bırakmıyoruz. Buraya kadar geldim. Şuna batmıştım. Battığımda üç zincir çektim. Hemen karşısındakine hani bir tane falan atlama yok. Buradaki tek kanatta zincir çektik. Karşıdaki tek kanatta da birleştirmiş olduk. Yukarı kadar tekrardan ilerleyeceğiz. Hani bazen böyle e, sağlık sorunlarımı falan paylaşınca duygu sömürüsü yapıyormuş gibi falan e, anlaşılmak istemem. Sadece paylaşmak istiyorum. E, e, hani ne bileyim bazen sesim çok kısılabiliyor. Bazen ağrıdan az, çok fazla unutkanlık problemleri yaşıyorum. Hani kendimi yanlış ifade ediyorsam diye, yoksa hani böyle burada üç tane bırakıyoruz. bir, iki, üç. iki tane zincir çekip dönüyoruz.
Aynı yere batıp tek kanadına şu şekilde şurayı anlatıyoruz. Şimdi az önce üç tane zincir çektiğimiz yerde yaprağımızı yukarıda dönmüştük ya, burada da artıracağız. Yaprak yapılışı çiçeklere göre biraz daha kolay oluyor akılda tutması. Çiçeklerin belki sayıları falan biraz şey oluyor ama yaprakta da çok değişiklikler oluyor. Bazen bazı yaprakları daha büyük yaptıklarımızda falan sayı değişiklikleri olabiliyor. Ya da değişik modellerde. İki tane sık iğne batıyorum. Üç tane zincir çekiyorum. Yine iki tane sık iğne. Sadece burada iki tane batacağım. Diğerlerinde tek batacağız. Çünkü yaprağımın arkaya doğru uzamasını istemiyorum. Büyümesini istemiyorum. Yan tarafa doğru büyümesini istiyorum. Bu şekilde bir yaprak olsun istiyorum. O yüzden. Böyle tam karşısına geldiğimizde şuranın tekrar aşağı döneceğiz. İki zincirle dönüyoruz. Aynı yere batıyoruz. Tek kanatlarına batarak aşağı doğru ilerliyoruz. Dediğim gibi yaprak yapmak çiçeğe göre biraz daha hızlı oluyor. Böyle.
Şimdi buraya geldik. Ne yapacağız? Bir tane batacağız. Yine üç zincir. Tekrar bir tane daha. Aynı zincirin içine batıyoruz. Farklı bir yere değil. Hiç atlamadan karşı tarafa tek kanatlarını alarak yukarı doğru ilerliyoruz. Böyle şurası şöyle bir, iki, üç tane kalınca döneceğiz. Şuradayız. Şunları yapıyoruz. Şuradaki sayıyı uzatmak ya da küçültmek ya da daha az yapmak bizim elimizde. Ben bu boyutu daha uygun gördüm. Şu arkasına iki batmaya devam da edebilirsiniz ama şu arka kısmı biraz daha uzun duracaktır o zaman. Ben böyle tercih ettim. Bakın nasıl belirginleşti yaprağımız. Başka bir işlem yok burada. İstediğimiz büyüklüğe gelinceye kadar bir tane artırıp üç tane zincir çekip tekrar bir tane daha arttırıp karşı tarafa geçip tek kanatlarına batıp yukarıda üç tane kalasıya devam ediyoruz. Geldim.
Benim ipim e, normal A ipine göre bir tık kalın. Eğer daha ince bir iplikle başlayacaksanız, yani diyelim ki A ipiyle yapıyorsunuz. Bu zincir sayısını yirmi değil de yirmi üç, daha büyük istiyorsanız yirmi beş. İp nasıl az önce tığ etkiliyor dediysem ipte de öyle farklılıklar olabiliyor. Mesela hani küçük gösterebiliyor, büyük gösterebiliyor. Mesela şimdi bu bunu Max'la yapıyor olsaydık, A ipi Max'la, buraya geldim yine bir tane batıp üç tane zincir çekip tekrar bir tane daha artırdım. Aynı yere batıyorum bunu. Artırdıklarımı. üç tane zincir çektiğim aynı yere. Karşıya geçip tek kanatlarına batarak ilerliyorum. Mesela Max'la yapıyor olsak onu da zincir sayısını küçültmemiz gerekebiliyor. Onları işte yaptıkça daha net anlayabiliyorsun, daha net ayarlayabiliyorsun. Geldik karşıya. Zaten karşılarına denk getiriyorum. Tekrar iki zincir çekip aşağı doğru tek kanatlarına batarak ilerliyorum. Zaten sayımda birer tane artırdığım için sayım da azalıyor. Böyle güzel bir örtü olacak inşallah. Birlikte tamamlayacağız. Bakın buraya geldim. Bir tane batıyorum. Üç tane zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha batıyorum. Yukarıya çıktığım zaman da üç tane kaldığı kalıncaya kadar tek kanatlarına batıyorum. Hemen ilerleyerek göstereyim. Şöyle bir, iki, üç, bir tane daha batacağız. Bu şekilde üç taneden sonra iki zincir çekip dön. Böyle. Şimdi Kaç tane yapmışım ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaçıncıdayım? bir, iki, üç, dördüncüdeyim. altı oluncaya kadar anlattığım gibi başka hiçbir şey yapmayacağız. Bu şekilde bitinceye kadar devam edeceğiz. Şuraya geldiğimizde bir tane artırıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Bir tane daha artırıp yukarıya kadar ilerleyip yukarıda üç tane bırakıp tekrar dönüp burada yine birer tane artırıp bu tarafa geçiyoruz. Hemen geldim ben buraya. Bir tane batıyorum. üç zincir, bir tane daha batıyorum. Karşıya geçiyorum. Ben burayı altıya tamamlayıp geleyim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu an beşincideyim. Tamamlayıp geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu tarafı tamamladım. Geldim. Bir tane artırdım. üç tane zincir çektim. Bir tane daha artırdım. Karşı tarafa geçtim. Renkli iple çalıştığım için bir dahaki videoda da e, bir tomurcuk yapalım. üç tane bıraktık. iki zincir çekip döndük. Aynı yere batarak aşağı doğru ilerliyoruz. Yaprağımızı tamamladık.
Son üç tane zincir çektiğimiz yere bir tane battım. Bir tane daha batıp ipimi koparıyorum. Sonra bu ipi arkaya yürüterek kaybediyorum. Şöyle. <coughs> Affedersiniz. Bu şekilde yaprağımı tamamladım. Böyle ikili de kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde de artık onu tasarlamak nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bir dahaki videomda böyle bir ne diyeyim kordon, bir de tomurcuk yapalım çiçeğimize. Farklı bir çalışma olacak. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.